Dostlar, bu videomuzda sizlerle birlikte sigorta nasıl bağlanır bunu öğreneceğiz. Aydınlatma tesisatımı, yani anahtarıma nasıl lambama bağlayacağım hakkındaki bu devreyi bir önceki videomda sizler için yapmıştım. Onu da şöyle yukarı bırakıyorum açıklama kısmında. Oradaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Şöyle tornavidalarımı, penselerimi kenara koydum. Bildiğiniz üzere aydınlatma tesisatında 16 amper değerinde sigorta kullanıyoruz bizler. Sigortamız nedir? Sigorta üzerinde belli bir amperaj vardır. Bu 16 amper. Eğer bu devre 17 amper çekerse bu sigorta atar. Tık attı. Yani üzerinde kendi amperajından fazla bir amper geçmeye çalışırsa bu sigorta atar. Kısaca bu devreye kesici olarak bir devre elemanı olur arkadaşlar. Bağlantısını seri bir şekilde bağlayacağız. Seri ne demektir diyeceksiniz. Bildiğiniz üzere sigortamız her zaman faz hattına bağlanır. Burada mavi kablo benim nötr hattımda. Şimdilik işim yok. Kenara dursun. Burada da kırmızı kablo faz hattım benim. Burada kırmızı kabloya sigortamı bağlayacağım. Sigortamı açtığımda devreme enerji geçişi sağlanacak. Burada eskaza kısa devre veya daha 16 amperden daha yüksek bir amper çekildiği zaman koruma amaçlı bu sigortam tık aşağı düşecek. Bu sigortayı bağlamamızın bir sebebi de sizlerin can güvenliğidir. Burada kaçak olur, anlamazsınız. Fazla akım çeker, dokunursunuz, çarpılırsınız. Bunu engellemek için sigortayı bağlarız. Burası fazla akım çektiğinde 16 amperden tık atar. Şöyle düşünün, bu ampulümüz tam 16 amperle çalışıyor. Düşünün, bu sigortada 16 amper, tamam mı? Buradan sürekli 16 amper geçecek. Sigortam açık şu an, 16 amper geçiyor. Bir şey oldu. Hiç anlamadınız. Buradan 17 amper geçmek istedi. 17 amper geçerse bu ampul bozulur. 17 amper geçmemesi için tık sigortam attı. Cihazım bozulmadı, sigortam attı. Kaldırdım, yine geçmek istedi, yine attı. Sigorta sizin hem can güvenliğiniz hem de mal güvenliğiniz için çok önemlidir. Ve amperaj da çok önemlidir bu sigortada. Amperi bulmak için watt bölü volt yaparak amperimize ulaşabiliriz. Watt nedir? Watt Cihazımızın gücüdür. Voltaj buradan kablolardan kaç voltaj geçer? 220 volt. Bu cihaz kaç amperle çalışması gerektiğini o şekilde öğrenebilirsiniz. Watt bölü volt amperajı verir diyerek devam ediyorum. Şimdi sigortamı bağlamak için şu kablomu şuradan kesiyorum. Kestim. Bu dursun. Kablomu kestim. Burada bir pense ağzı değil, tam iki pense ağızlık yerden soyacağım kablomu. Çünkü sigortayı bağlarken kablonuzu eğer böyle biraz sıkıntılı yerde çalışıyorsanız bir elinizle penseyi tutun. Diğer elinizle böyle yan keski yardımı ile daha rahat soydurabilirsiniz. Kablonu bilerek uzun soydum. Çünkü bu kabloyu iki kat yapacağım. Nasıl iki kat yapacaksınız derseniz şöyle hop görüyorsunuz şu an. İkiye katladım. Çok bükmeyeyim. Bu şekilde şu an görebiliyorsunuz. Yaptım bu halde. Daha sonra sigortamın iki tane klemensi var. Bir klemens, iki klemens. Bu sigorta kutusuna bağlanırken üstte şu şekilde durur. Yukarı doğru açık olur, aşağı doğru kapalı olur. Tam tersi bağlamayın, kafanız karışabilir. Bu üst tarafa ben aydınlatma tesisatıma giden tarafı takıyorum. Şöyle klemensine hop kablomu taktım. Bu kablomu fazla uzun soyarsam buradan dışarı çıkar ve yarın öbür gün sigortaya olur da dışarı koyarsınız. Yanlışlıkla eliniz değer, çarpılırsınız. Bunu engellemek için kabloyu sıfıra sıfır kesin ve içeriye gömdürün. Şu şekilde şu an kabloyu göremiyorsunuz. Şimdi diğer taraf için bu kablomu kullanacağım. Yine bunu bu şekilde 1-2 pense ağzı ölçüyorum ve soydum. Bunu yine aynı şekilde şöyle katlıyorum. Biraz uzun oldu herhalde. Evet. Bunu da götürüp sigortamın diğer girişine takıyorum şu şekilde. Ve bunun da vidasını aynı şekilde sıkıyorum. Evet. Diğer vidasını da sıktım bu şekilde. Şimdi devreme enerji verip test edeyim. Devreme prizim ile enerjimi verdim. Hemen sigortamı kontrol ediyorum şu an. Sigortamda görüyor musunuz? Elektrik var. Şu an göremiyorsunuz. Dur bakalım. Şu an görüyorsunuz ışığın yandığını. Çıkışında var mı? Çıkışında yok. Şimdi sigortamı açıyorum. Hop açtım. Şimdi çıkışını kontrol edelim. Şu an çıkışında elektriğin olduğunu görüyorsunuz ve lambamı yaktığımda hop lambam yandı. Hop söndü. Yandı, söndü. Yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü. Evet, devrem bu şekilde. Şimdi bunu kısa devre ettirip sigortamı attırmak isterim ama Yapayım mı sizler için? Yapsam mı? Bilemedim şu an. Kısa devre ettirip deneyelim mi? Deneyelim mi? Deneyelim. Bakalım. İnşallah çarpılmayız dostlar sizin için. Çut ettireceğim, sigortam atacak. Bakalım. Evet. Oh. Sigortamız attı gördüğünüz gibi. <laughs> Evin de elektriği komple gidecekti az daha. Ama gitmedi. Bu şekilde dostlar. Sadece bu sigortam attı. Fazla akım olduğu için dışarıdaki sigorta da atabilirdi, atmadı. Çünkü burada 16 amperlik sigorta vardı. Ona geçene kadar bu attı. Evet, devremiz bu şekilde. Bu videomuzda sigortanın ne kadar önemli bir şey olduğunu detaylı bir şekilde görmüş olduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlar. Buna benzer videoların devamı için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.